Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Fatih.
Ben Burak.
Ben Yiğit.
Ben Hüseyin.
Ben Berhan. Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın bir o kadar eğlenceli bir oyun videosu daha karşınızda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son zamanlarda Among Us diye bir tane bilgisayar oyunu çıktı. Bayağı da şu anda dünyaca popüler bir oyun arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us'ın gerçek hayattaki versiyonunu oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi hepimiz böyle ben beyaz giyindim, Burak yeşil giyindi.
Ben yeşil.
Bu sarı ama altını bulamadık.
Arkadaşlar rastgele giyiniriz.
Ben kırmızıyım arkadaşlar. Özel hastanede çalışan hemşireyim.
Ben de doktorum.
<laughs> Berhan da siyah giyindi arkadaşlar.
Kürt.
<laughs> Among Us'ın nasıl oynandığını bilmeyen arkadaşlar için hemen kısa bir öğretici verelim. Gelsin.
Oyunumuz Vampir Köylü oyunun bir değişik versiyonudur. Oyunda 4 tane masum ve 1 tane katil bulunur. Katil kura ile seçilip belirlenir. Masumların amacı verilen görev yerlerine gidip görevleri tamamlamak. Katilin amacı ise masumların görev yapmasını engellemek ve masumları öldürmek. Masum yerde bir ceset görürse oyunculara vermiş olduğumuz borazan ile durumu rapor edebilir ve toplantı odasında katilin kim olduğu tartışılır. Eğer doğru kişi oyundan atılırsa masumlar kazanır. Katil herkesi öldürürse katil kazanır.
Bu şekilde arkadaşlar oyunun kuralları var. O zaman lafı daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kuralımızı çekeceğiz. Bir katil, 4 tane masum olacak arkadaşlar. Hepimizin de kendine ait borazanları var. Hazır mıyız beyler?
Evet.
Hazırız. Tamam, herkes çeksin.
Ben başlayayım mı?
Tamam Burak başla.
Tamam hadi çek.
Tamam ben inşallah katil olmam.
Çok
Al sen de çek.
Ben de inşallah masum olurum.
<laughs> Çek.
Bu arada hemen açmayın, hemen açmayın. Aşağıya dağılmayın.
Hayır hayır, herkes açmasın. Herkes açmasın. Dağıldıktan sonra açacağız arkadaşlar. Çünkü açtığımızdan gülme şeyi tutabilir, katil kendini belli edebilir. Evet, herkes arkadaşlar şu an kim olduğu belli. Görev yerlerimiz de belli. O zaman oyunumuz başlasın.
Başlasın.
Kayıttayım.
Kayıttayım.
Dayım abi şu.
Kayıttayım.
Hadi başlıyoruz. Dağılın beyler.
Arkadaşlar yani bulunduğum ortamı önce bir gezmek istiyorum.
Arkadaşlar katil benim.
Bakın burada ne var? Girelim mi buraya? Hadi gelin gelin gelin. Uy, bok var.
Abi ya en güzel görev de bana denk gelmiş harbiden.
Aa burası neresi böyle? Şuraya bakın. Sanki eskiden bir odaymış gibi.
Selam.
Fatih.
Merhaba canım.
Evet arkadaşlar, şu anda aşağı doğru iniyorum.
Merhaba Yiğit.
Merhaba Fatih.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben de iyi.
Yoksa görev yapmayıp insanları mı öldüreceksin?
Yo hayır.
Yani beni öldüreceksen şimdiden haber verebilirsin. Kameraman çekebilirsin.
Bilemiyorum.
Arkamı dönüyorum ama inşallah bıçaklanmam.
Aa, hayır.
Şuraya girip kağıt. Aa sen de kimsin? Ne yapıyorsun lan biz şimdi?
Biz öyle işte katili birbirimizi tahmin öldürecek.
Lan sen baktın mı kağıdına?
Benden bu şekli yapmamı ister. Şöyle.
Hadi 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 hadi.
Oğlum ne zor bir şey lan bu.
Kim geliyor? Kim niye geliyor? Git bak, bakışından hiç hallenmedim ben seni, hiç hoşnut olmadım. Benden uzak durun. Bak arkadaşlar falan diyorsun. Sen tehlikeli bir adamsın.
Dediğine göre Hüseyin katil değil.
Çık çık buradan. Arkadaşlar <laughs> gelen herkesten şüphelenmelisiniz. Şu görevi de bitirelim de. Arkadaşlar en zor görev de bana geldi ya.
Hüseyin, seninle röportaj yapabilir miyim uzaktan?
Kanka Among Us'la röportaj yapamıyorsun.
Bana katil olmadığını kanıtlayabilir misin?
Allah çarpsın KTD.
Uzak uzak dur.
Uzaklaş. Uzaklaş. Şuraya geç.
Tartışıyorlar kanka. Öldük biz.
Geç.
Avukat mısın sen?
Avukatım lan ben.
Ben çıkıyorum abi, benim görevim bitti.
Siz öldünüz mü? Siz ölü müsünüz? Aşağıda Berhan'la Burak'ın cesedini gördüm.
Evet, bir katil olarak görmüş olman çok normal.
Niye?
Ben nereden bileyim bunu?
Ben katil değilim.
Bana katil olmadığını Hayır.
Sen katilsin. Herkes öldü. Hüseyin de ölmüş. Ben sadece ikisini gördüm. Hüseyin'i görmedim.
Nerede gördün?
Tam bir alt katımızda. Burak'la Berhan ölmüş.
Peki orada ben var mıydım?
Orada sen yoktun ama tam orada Hüseyin'i öldürmeye gitmişsin.
Ya demek ki
Hüseyin de ölmüş. Peki Hüseyin nasıl öldü?
Hüseyin'in ölü olduğunu, şu anda ne zaman öldüğünü nereden biliyoruz? Belki sen ilk Hüseyin'i öldürdün, sonra Burak'la Berhan'ı öldürdün ve buraya geldin.
Ama ben katil değilim. Katil olmadığımı biliyorum.
Ben de katil değilim.
O zaman kim öldürdü? Bunlar ki adamlar kendi kendine mi öldü?
Ben öldürmediğimi %100 eminim.
Ben de öldürmedim %100 eminim.
Kanıtla.
Kanıtlayamam. Tamam o zaman oylamaya atlayalım.
Oylamaya atlıyoruz.
Tamam pekala öyle olsun.
Ben görevimi yapmaya tekrar gidiyorum.
Tamam ben de görevimi yapmaya gidiyorum.
Arkadaşlar Fatih'i de kandırdım. Fatih'i kandırdığıma göre katile devam.
Yiğit katil %100 eminim. Çünkü ben masumum. Başka kim katil olacak? Diğerlerinin görevlerini yapmam lazım. Ah, A'nın görevi yapılmamış. A'nın görevini yapayım. Yiğit!
Merhaba Fatih.
Merhaba Yiğit. Evet arkadaşlar, ilk turumuzun sonuna geldik. Turumuzun kazanı katiller oldu.
O da ben.
<laughs> Yiğit oldu. Çok fazla kurallar iyi algılanamadığı için arkadaşlar birazcık bu tur zor geçti. Bakalım belki ikinci tur daha kolay geçer. Evet, yine farklı bir şekilde farklı katiller ve farklı görevler var.
Yeni kağıdımı da.
Onu cebine koyuyorsun.
Cebine koyacağız.
O bitti artık.
Ha.
Tamam evet, yeniden bir kura çekiyoruz. Hadi bakalım.
Az önce ben daha kağıdıma bakmadan ölmüştüm.
Katil gibi.
En masum ölen benim galiba.
Evet. Ben de çekiyorum. Evet, kimse kağıdına bakmasın. Oyun başladıktan sonra herkes kendi kim olduğunu belli eder. O zaman hadi ikinci round başlasın.
Evet arkadaşlar, ben bu tarafa gideceğim.
Yiğit oraya gidiyorsa ben oraya gitmem abi. Fatih'ten zarar gelmez, ben Fatih'i takip edeceğim.
Seviyorum seni.
Arkadaşlar şimdi kağıdıma bakacağım.
Çık git lan buradan. Bak hep, bak arkadaşlar hep böyle sessiz yerlere giriyor, görüyorsunuz değil mi?
Daha kağıdıma bakmadım arkadaşlar.
Kesin katil, kesin.
Masum ol. Ben katil olmak istiyorum.
Bak Burak güldüğüne göre var bir şeyler.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Sen çok şerefsizsin, git. Git.
Evet, bu taraf. Bir arkamdan mı geliyor? Arkamdan kimse gelmesin. Vallahi öldürürüm.
Arkadaşlar aslında ben masumum ama herkes beni katil sanıyor.
Burak'tan kaç, Burak'tan kaç. Arkamdan gelme lan, arkamdan gelme.
Ya yine mi bu görev ya? Ben niye her seferinde bu görevi yapıyorum?
Geliyor geliyor. Kim geliyor?
Ne oluyor lan?
Burak geliyor. Burak geliyor.
Beni katil.
Merhaba Burak.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Senden şüpheleniyorum biraz.
Ben de senden şüpheleniyorum.
Neyse ben şunların yanına gideceğim.
Bak dur benden.
Kaç kaç.
Nasıl ya?
Ne oluyor? Ama ben gözlerimle gördüm. Yiğit Burak'ı öldürdü.
Arkadaşlar. Hayır.
Ardında Hüseyin de vardı.
Kamerayı bak.
Ben gözlerimle gördüm.
Çabuk bak, çabuk bak. Hüseyin ölüler konuşabiliyor mu? Bir cümle edebiliyor mu?
Hayır gördüm oğlum.
Hayır.
Gözümle gördüm. Sen bildiğin Burak'ı öldürdün.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ölüler konuşabiliyor olsaydı Hüseyin ve Burak her türlü beni savundu.
Abi yalan söylüyor. Ben bu çocuğu 3 yıldır tanıyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yani mimiklerinden anlıyorum.
Hayır hayır abi, ben gözümle gördüm.
Yalan söylüyor.
Bence bunu atmalıyız.
Abi.
Beni inandır.
Bu gördü. Katilin yanında olan buydu.
Tamam ben gördüm işte, bayağı C Burak'ı öldürdüğünü gördüm. Ardında Hüseyin de vardı.
Gördü diyorsun adam, ben Yiğit'i gördüm diyor.
E tamam, kanıtlasın o zaman, benim orada olduğumu kanıtlasın.
Ben gözümle gördüm, neyle kanıtlayayım?
Kamera kayıtlarına bak. Adam yanımdan bastı. Burak'la Hüseyin burada diye bunu üstledi.
Ben oylama yapalım diyorum. Ben oyumu Yiğit'e veriyorum ben.
Ben de oylama yapalım diyorum.
Yiğit atalım abi.
Ben Fatih'e veriyorum. Ben Fatih'e veriyorum. Bak ben sana sadece bir şey söyleyeceğim. Adam katil. Ölülerin yanında katil. Öldürüyor, boynunu kırıyor, sonra bunu yüklüyor. Daha ne olsun?
Yiğit bana yalan söylemez. Ben de oyumu Fatih'e veriyorum.
Ne? Ben mi atıyorum?
Evet.
Şu an bir mouse'u atıyorsun.
Şu an bir katil öldü.
Şu an
Yiğit, Yiğit.
Bir katil daha öldü.
Yiğit iyi düşün. Yiğit hayır, saçmalama oğlum.
Bir katil daha öldü.
Ya lanet olsun ya.
Katil görüşürüz.
Hadi abi hadi.
Evet arkadaşlar, tamam geçen tur kazandım. Şans dediler. Peki bu tur? Bu tur da mı şans? Bence değil. Ya katil.
Yiğit.
Beni öldürmeye geldin herhalde. Beni öldürüp buraya mı atacaksın?
Yok, ben görev yerimi arıyorum.
Öyle mi?
Aynen.
Görev yerin ne?
Evet arkadaşlar, ikinci turumuzu Da sonuna geldik ve yine katiller kazandı ve yine Yiğit kazandı. Çocuk ikidir katil oluyor, ikidir kazanıyor.
Evet yine ben. Çocuk 2'de 2 yaptı evet.
Ve Berhan bana bir inanmadı. Berhan.
Ben konuşmak bile istemiyorum.
Ya ben Hüseyin yüzünden öldüm ya.
Vallahi. <laughs>
Ya oğlum benim yüzümden nasıl ölebilirsin ya?
Arkadaşlar birincisi şanstı. Peki ikincisi?
Ya nereye şanslı ya? İkidir katil sana çıkıyor. Artık ben katil olmak istiyorum. Ben adamı öldürmek istiyorum.
Ben safım, ben sana inandım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi 3. turumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. Eğer var ya bu sefer direkt Yiğit'e odaklanacağım. Yiğit katil diye artık şey yapıyorum.
Abi yok.
O zaman 3. tur başlasın. Hüseyin.
Uzak dur benden.
Hüseyin kim o?
Fatih kesin katil çünkü mal mal hareketler yapıyor, yürü.
Ne yapıyorsunuz lan? Nereye gidiyorsunuz? Abi ben kağıdıma bakmadım. Bunlar beni katil ilan etti.
Daha kağıdıma bakmadım, yaklaşmayın.
Oğlum sen var ya sen. Bu çok korkuyormuş çocuktan.
Ne oluyor lan?
Burak.
Ya borazanın düştü ya.
Arkadaşlar bakın Hüseyin kesin katil.
Fatih nereye gidiyorsun? Adamı öldürmüyor mu yoksa?
Bilmem. Sen daha iyi öldürdüğün için biliyorsun. Aşağıdan biri geliyor. Merhaba Berhan.
Merhaba Fatih. Nereye gidiyorsun?
Merhaba ben. Bilmem nereye, ne yapıyoruz?
3 kişiyiz. <laughs> Kimse kimseyi öldüremez burada.
<laughs>
Arkadaşlar katil benim, kimse benden şüphelenmiyor.
Neyse. Ben görev yapmaya gideceğim.
Ben.
Dur ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Merhaba Burak.
Oğlum gelme.
Burak neredesin?
Yiğit sen gelme buraya.
Abi bak Burak'ın masum olduğunu o kadar çok anlayabiliyorum ki şu an.
Yiğit peşimden gelme.
Ya yine Yiğit ya. Ben biliyorum yine Yiğit ya. Peşimden geliyor bu. Burak biz beraber takılsak ya.
Vallahi.
Gel beraber bir şey yapalım, görev yapalım.
Evet abi şimdi şöyle, Borazan'ı kim çaldı?
Ben.
Ben çaldım.
Borazan'ı kim çaldı? İkiniz de çaldınız mı?
Borazan'ı ben çaldım.
Tamam. Ben şu an orada görev yaparken Berhan benim yanımdaydı. Berhan olma ihtimali yok.
Aynen öyle. Tam onu diyecektim ben de.
Berhan benim yanımdaydı, sıkıntı yok.
O zaman
Şimdi Borazan'ı çalındığında Fatih öldüğüne göre Fatih de katil değil. Geriye kalan iki şüphelimiz var. Yiğit'le Burak. Şimdi sadece o kimin katil olduğuna karar vermeye çalışacağız.
Bence Burak.
Bir söylesene, benim katil olma ihtimalim olabilir.
Çünkü hayır Burak.
bak bir şey söyleyeyim mi? Bir bana çevirir misin bir dakika?
Niye biliyor musun?
Tek bir şey söyleyeceğim. Ben geldiğimde hatta biz Berhan'la merdivenle karşılaştık. Fatih'le beraber iniyorduk. Fatih benim de önümden iniyordu.
He?
Sonra ben Berhan'la şu merdivenle bir konuştum. Ufak birbirimize güldük.
O zaman Yiğit de olabilir. Yiğit de olabilir. Çünkü Yiğit'le
Sonra Fatih sağa doğru ileri gitti. Ben o ara Berhan yukarı mı çıkıyor yoksa arkadan beni öldürmeye mi geliyor? Yani şey mi diye düşündüm.
Ben Fatih'le geziyordum, yollarımız ayrıldı böyle. Ben bir tarafa gittim, Fatih bir tarafa gitti. Sonra bir baktım Fatih ölmüş, orada bir tek Yiğit vardı.
Bana
Hayır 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 bakın hatta size Fatih'in son cümlesini söyleyebilirim.
Bunlar yok yani.
Fatih dedi ki ben Burak'ın masum olduğunu %100 eminim dedikten 3 saniye sonra Burak onu öldürdü. Böyle bir kahpelik yoktur arkadaşlar.
tamam. Ben şunu söylüyorum.
ama
Bir dakika bak, hemen çözüm getiriyorum. İlk kim çaldı? Sen mi çaldın, sen mi?
İlk ben çaldım, bunun öldüğünü gördüm.
İlk ben çaldım.
İlk kim çaldıysa o masumdur.
Gördüm, bastım.
İkinci çalan katildir.
İlk ben çaldım.
Bak bir şey söyleyeceğim.
sana bir şey
Ne
Bak kamera kayıtlarına
söyleyeyim mi?
oldu biliyor musun?
bak.
Katil net Burak. Çünkü Burak
İlk ben çaldım.
Bence de Burak.
aşağıda beni gördü. Direkt bunu kapattı böyle beni öldürmek için hazırlandı.
Bak bak.
Ben direkt yukarıya çıktım.
Oylama başlatıyorum Burak.
Ben zaten kapat. Ben Yiğit diyorum.
Oylama Burak, Burak,
Yiğit.
Burak.
Burak,
Burak diyorum ben.
Net gerizekalısınız.
3'e 1, 3'e 1.
Burak.
Harbiden gerizekalısınız. Bu çocuk ya benim katil olma ihtimalim var mı?
Bitti. Burak atıldın.
Benim
Burak.
Burak atıldın.
Katil.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Son turun kazananı da masumlar oldu. Hüseyin,
Benim son anda yaptığım o Sherlock Holmes deneyimimle birlikte.
Yiğit ve Berhan kazandı. Ben öldüm. Burak da katildi, atıldı.
Ben de kaybettim.
Karaktersiz.
Ya benim katil olma ihtimalim yok arkadaşlar.
Vicdansız, gözlerinden vicdansız.
Ya hiç beklemiyordum var ya Burak'ın böyle katil oldu. Çok masum görünüyordu.
Aynen. Fatih yanıma yanaştı.
Bakıyordum böyle görev görev yapmaya falan gidiyordu böyle. Bir anda baktım ölmüşüm. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber gerçek hayatta Among Us nasıl oynanır onu görmüş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şu an arkadaşlar arkadaşlarımın Instagram hesaplarını şuralarda görüyorsunuz. Onları da oradan da takip edebilirsiniz.
Benimkinin üstünde kazanan yazıyor çünkü hiçbir zaman kaybetmedim.
Videomu umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.